Kıymetli gençler hoş geldiniz. Analitik geometri kazanım bakış testi dördüncü dört numara testin sorularına bakıyorum. Soru bir. Bir D doğrusunun dik koordinat düzleminde x eksenini kestiği noktayla alakalı bir bilgi vermiş bana. Şimdi bakıyorum bu noktanın koordinatları eğer burası x ekseni ise haliyle altıya sıfır olacak. Sonra bu x ekseniyle bahsi geçen doğru x ekseniyle yüz otuz beş derecelik bir açı yapmış pozitif yönlü. Demek ki bu doğrunun eğimine m diyeceksem onun eğimi tanjant yüz otuz beş. Yani kaç olacak? Eksi bir. Yani elimizde iki adet bilgi var. Eğimi eksi bire eşit olan ve altı virgül sıfır noktasından geçen doğru. Bize diyor ki bu doğrunun denklemini yazar mısın? Ne yapacağım? Şunu yapacağım. Diyeceğim ki e, eksi bir eğim eksi bir eşittir y eksi y sıfır yani y eksi sıfır bölü x eksi altı diyeceğim. Yukarıda zaten y var. Aşağıda x eksi altı. İçler dışlar yaparsam y eşittir eksi x artı altı gibi bir denklem veya şıktakine uygun olarak yazacak olsam y eşittir altı eksi x gibi bir doğru denklem elde edeceğim. Soru ikideyim. Analitik düzlemde x eşittir dört ve y eşittir altı doğrularının kesim noktasından. Şimdi x eşittir dört doğrusunun nasıl bir doğru olduğunu biliyorsun herhalde. Diğerini de çizelim. Şunlar eksenlerimiz olsun. X ve y eksenleri. Şurasına x, şurasına y yazıvereyim. X eşittir dört doğrusu nasıl bir doğru? Renk değiştirecek olursam şöyle kırmızıyla şu şekilde x eksenine dek dik ve x ekseni dörtte kesen. Y eşittir altı doğrusu da benzer şekilde y eksenine dik ve y eksenini altıda kesen bir doğru. O zaman bunların kesişim noktası dikkat edecek olursan kaça kaç? dörde altı. Kesişim noktasının koordinatları dört virgül altı. Tamam. Şimdi bu noktadan geçen ve orijinden geçen doğrunun denklemi. Yani nereden geçiyor bir de sıfır sıfırdan. Aslında şekli çizdik, hemen yapıştırabiliriz ama biz şunu yapalım. İki noktası bilinen doğrunun eğimini yazalım önce. y iki eksi y bir altı eksi sıfır bölü x iki eksi x bir yani dört eksi sıfır. Yani bahsi geçen doğrunun eğimi altı bölü dört. Şimdi eğer doğru burada bahsedildiği gibi orijinden geçiyorsa e, nasıl yazmam lazım denklemini? Y eşittir mx şeklinde, yani eğimi çarpı x şeklinde. Eğimi altı bölü dört ise o zaman y eşittir altı bölü dört x veya y eşittir üç bölü iki x gibi bir denklem elde etmem lazım. Fakat bakıyorum şıklarda bu yok. Yani benden istediğini gerçekleştireceğim. O zaman içler, içler dışlar yapıyorum. iki y eşittir üç x elde ediyoruz. Veya bir başka deyişle iki y eksi üç x eşittir sıfır elde ediyoruz. Yani B şıkkı evet oluyor. Veya buradan sonra şöyle de devam edebilirdim. Şu noktadan geçiyor. Hangi noktadan? dört virgül altı ve şu noktadan geçiyor sıfır virgül sıfır. İki noktası bilinen doğrunun denklemini de yazabilirdik. Bu da mümkün.
Y eşittir x doğrusuna paralel y eşittir mx artı n doğrusu bir virgül dört noktasından geçiyormuş. Buna göre m çarpı n nedir diyor. Ne bilmem lazım burada? Bakınız bu iki doğru birbirine paralel ise, yani y eşittir x doğrusu ile y eşittir mx artı n doğrusu birbirine paralel ise bunların eğimleri birbirine eşit olmalıdır. Şimdi bakacak olursak y eşittir x doğrusunun y eşittir bir çarpı x eğiminin kaç olduğunu söyleyeceğim. bir. O zaman benzer şekilde şu doğrunun, yani y eşittir m çarpı x artı n doğrusunun eğiminin de bir olması gerektiğini söyleyeceğim. Yani bir başka deyişle m eşittir bir diyoruz. O zaman bu doğrunun y eşittir x artı n gibi, m yerine bir yazdım. Y eşittir x artı n gibi bir denklemi var. Ve bu doğru hangi noktadan geçiyor? A noktasından. A noktasının koordinatları bir virgül dört ve bu doğrunun üzerindeyse bu A noktası veya doğru bu noktadan geçiyorsa o zaman bu noktanın koordinatları doğrunun denklemini sağlamalıdır. Yani y yerine dört yazarsam, x yerine bir yazarsam eşitlik sağlanmalı. Haliyle buradan n'yi de kaç bulacağım? üç. Diyor ki m çarpı n çarpımını bulabilir misin? Birini bir, birini üç bulmuşuz. Herhalde çarpmada da bir sıkıntı yaşamayız. Geldim dörde. Analitik düzlemde bir tane doğru verilmiş ve bu doğrunun x eksenine paralel olduğu söyleniyor. Şimdi düşünelim bakalım x eksene paralel bir doğru nasıl olur? İki önceki soruda ifade etmiştik aslında ama şimdi burası x, burası y ekseni ise x eksenine paralel doğruyu şu kırmızıyla çizecek olsam şöyle bir doğru olur. Bunun eğiminin sıfır olduğu çok net. Eğiminin sıfır olduğu çok net çünkü x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı ölçüsü sıfırdır. X eksenine paralel olduğundan dolayı. Benzer şekilde bu doğrunun denklemini nasıl yazarız? Mesela atıyorum şu noktanın e, ordinatı iki ise biz bu doğrunun denklemini y eşittir iki doğrusu deriz. Yani x eksene paralel bir doğru sadece y eşittir c gibi bir sabit sayıdan oluşacak. Okey. O zaman bu bilgiler ışığında şu bana verilen denklemi ne yapacağım? Biraz düzenleyeceğim. Yani diyorum ki y eşittir beş x eksi mx eksi üç olmalıdır bu. Veya y eşittir beş eksi mx eksi üç olmalıdır. Dikkat ederseniz az önce dedik ki y eşittir şeklinde yazdığımda doğruyu sadece sabit bir sayı olmalı. O zaman x'li terim bulunmamalı burada. Öyle diyebilirim. E bunu nasıl başaracağız? Tabii ki de katsayısını sıfıra eşitleyerek. Yani beş eksi m'yi sıfıra eşitleyeceğim. M eşittir beş diyeceğim. O zaman m eşittir beş eğimi sıfırdır cümleleri bizim için doğru olacak. beş virgül üç noktasından geçer. Şimdi bakacak olursak şu doğrunun denklemi m yerine beş yazdık. Y eşittir eksi üç olacak. Yani y eşittir eksi üç doğrusu ise bunun üzerindeki bütün noktaların e, nelerinin ordinatının yani y değerinin eksi üç olması lazım. O zaman bu noktadan maalesef geçmeyecek. Yani benim için doğru olan e, öncüller yalnız bir, iki diyor ve D şıkkını işaretliyorum.
Geldim beşe. Analitik düzlemde doğrusuna paralel bir D doğrusu. Bu doğrusu ile orijinde dik kesişiyor. Tamam. Şimdi şuna paralel bir doğrum var. Buna paralel bir doğrum varsa eğimi onunla aynı olmalı. Yani y eşittir mx artı b diyorum ona. Mx artı b. Paralel olan bir D doğrusu. Yani D doğrusunun nesi? E, denklemi buymuş. Bu doğru iki y artı x eşittir m eksi n doğrusu ile orijinde dik kesişiyor. Ha, o zaman diyorum ki şunun eğimini bulmak istesem. Bakınız bunun eğimini şöyle bulabilirim. iki y eşittir eksi x artı m eksi n veya y eşittir eksi bir bölü iki x artı m eksi n bölü iki. Şimdi burada y'yi yalnız bıraktım. X'in katsayısının eksi bir bölü iki olduğunu söylüyorum. Bir başka deyişle bu doğrunun eğiminin eksi bir bölü iki olduğunu söylüyorum. Şimdi buradaki D doğrusuyla bu eğer dik kesişiyor iseler o zaman diyeceğim ki bunların neleri? Eğimleri çarpımı eksi bir olmalıdır. Birbirini dik kesen, birbiriyle dik kesişen iki doğrunun eğimleri çarpımı eksi bir olmalıdır. E bir tanesinin eğimine m dedik, bir tanesininkine eksi bir bölü iki dedik. Bu çarpım eksi bir olacaksa m değerinde iki olduğunu söyleyeceğim. Okey. M değerini bulduk mu? Bulduk. Fakat bizden m çarpı neyi istiyor? O zaman n'yi de bulmamız lazım. Harika. Onu nasıl başaracağız? Şöyle. Şimdi soruda güzel bir kilit bilgi vardı. Neydi o? Şuydu. Bize diyordu ki bunlar orijinde dik kesişiyorlar. E o zaman demek ki ikisi de orijinden geçiyor. Orijinden geçiyorsalar o zaman orijinin koordinatları yani sıfır virgül sıfır ikisini de sağlamalıdır. Yani şunu da sağlamalıdır mesela. O zaman hem x hem de y yerine sıfır yazıyorum. Y yerine sıfır yazdım sıfır, x yerine sıfır yazdım sıfır. O zaman m eksi n kaldı. N'yi öbür tarafa çekecek olursam m eşittir n buluyorum. Çok iyi. Bu eşitlik de bana m'nin ikiye eşit olmasından dolayı n'yi de ikiye eşit söyleyecek. O zaman m çarpı n iki çarpı iki, İbrahim Tatlıses gibi diyorum iki iki dört eder. Güzel, geldim altıya. Analitik düzlemde x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı arktanjant üç olan bir D doğrusuna bir bir noktasından geçmekte olduğunu söylüyor. Evet, şurada kelime biraz düşük olmuş. Bir D doğrusunun bir virgül bir noktasından da geçmekte olduğunu söyleyecek. Analitik düzlemde x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı arktanjant üç olan bir D doğrusu noktasından geçmekte. Evet. Olsun, anladık. Ne demek istediğini bize, ne anlatmak istediğini anladık. Şimdi bizim eğer x ekseniyle pozitif yönü yaptığımız açının ölçüsü arktanjant üç ise o zaman eğimimiz m tanjant yaptığımız açının ölçüsüdür ki ona da arktanjant üç demiş. He, o zaman diyorum ki demek ki eğimi, e, bahsi geçen doğrunun eğimi üç.
Başka ne var? bir virgül bir noktasından geçiyor. Bana diyor ki doğrunun denklemini yaz. O zaman yazıyorum. Ne yazıyorum? Eğimi ve geçtiği bir noktanın koordinatları bilinen doğrunun denklemini yazıyorum. Nasıl yazıyorduk? üç yani eğim eşittir y eksi y sıfır yani bir bölü x eksi x sıfır yani bir. Yapıştır bir içler dışlar buradan. Y eksi bir eşittir üç x eksi üç. O zaman y eşittir üç x eksi iki gibi gayet tatlı, hoş bir denklem elde ediyorum. Yani cevabım A seçeneği. Evet, geldik yediye. Dik koordinat düzleminin A noktasında bulunan bir hareketli x ekseni boyunca dört birim sağa hareket ederse B noktasına geliyormuş. O zaman diyorum ki B noktasının koordinatları dört birim sağa hareket ettiysem A artı dört virgül B. Hareket ederse diyor yalnız. Evet, hareket ederse bu olacak. Y ekseni boyunca iki B birim aşağı, X ekseni boyunca altı A birim sola hareket ederse C noktasına geliyormuş. O zaman C noktasının koordinatları da gene bu bahsi geçen hareketlinin A noktasından e, X ekseni boyunca altı A birim sola. altı A birim sola çekersem olacak olan değer eksi beş A'dır. E, ve iki B birim aşağı gidiyorsam iki B birim aşağı gidiyorsam B'den iki B çıkarıyorum. Eksi B olacaktır koordinatları. Güzel, bu da C noktası. Bana diyor ki B C doğrusunun denklemi şu ise A noktasının koordinatları toplamı nedir? Yani benden istediği A artı B toplamı. Mevcut bilgiler ışığında diyor ki A artı B'yi bulabilirsen ne mutlu sana. Bakalım becerebileceğiz mi? Şimdi bu iki nokta yani B ve C noktası şu doğrudan şu doğrunun üzerinde olduğunu söylüyorsa bu doğrunun denklemini sağlamalıdır diyeceğim. Ne yapacağım yani? Yerine yazacağım. Çok tatlı görünmüyor ama yazıyorum ben yine de. Eğimden de yürüyebilirdik ama doğruda yerine yazmak daha keyifli göründü. beş y yani beş b eksi x yani eksi a eksi dört eşittir on. O zaman buradan elde ettiğim eşitlik beş b eksi a eşittir on dört. Kenarda dursun. Şimdi C noktasının koordinatlarını yazıyorum. Y yerine eksi beş, pardon y yerine eksi b yazacağım. O zaman eksi beş b, x yerine de eksi beş a yazacağım ama eksi x var. Yani artı beş a yapar ki o da on sa e, bunu da direkt beş ile sadeleştirip yazayım. Ne olsun? A eksi b iki. Evet. A eksi b eşittir iki. Okey. Benden istediği neydi? Diyordu ki A artı B toplamını bulabilirsen ne mutlu sana. Diyorum ki ben bunları şöyle yapıp nasıl yapıp şu alttaki denklemi üç ile çarpıp taraf tarafa toplasam.
Evet, üç ile çarpıp taraf tarafa topluyorum. Bakınız burada beş B var. üç ile çarparsam burası eksi üç B yani olur iki B. Benzer şekilde şunu söyleyeceğim. Neyi? Bakınız burada üç ile çarptığımdan üç A, burada da eksi A yani iki A olacak. iki B artı iki A on dört, ikiyi de üç ile çarptım altı, e, topladım yirmi. O zaman A artı B yani bahsi geçen koordinatlar toplamının kaç olduğunu söyleyeceğim on. Evet. A'yı B'yi ayrı ayrı bulmama gerek yok. Yokmuş. Geldim sekize. Analitik düzlemde y eşittir ax doğrusunun tabanı x ekseni üzerinde olan bir ikizkenar üçgen. Evet, ilginç görünüyor soru. Ağırlık merkezinden y eşittir bx doğrusu da üçgenin tepe noktasından geçiyor. B bölü A. Şimdi öncelikli olarak şunları görmem lazım. Bakınız burada y eşittir ax doğrusundan, burada da y eşittir bx doğrusundan söz etmiş. Bu iki doğrunun ikisi de orijinden geçiyor. Tabanı x ekseni üzerinde olan bir ikizkenar üçgen. O zaman şöyle bir çizeyim, daha güzel açıklayayım. Şöyle bir x eksenim olsun. Şöyle de bir y eksenim olsun. Şimdi bir tane ikizkenar üçgen konduracağız buraya. Olduğu gibi. Seni aşağı, seni de aşağı. Evet, bence olmuştur. Şimdi tabanı x ekseni üzerinde olan ikizkenar üçgenin tepe noktasını da şuraya A noktası diyeyim. İkizkenar üçgense haliyle şu kenar uzunluğu şu kenar uzunluğunun eşit. Tabanı x ekseni üzerinde. O zaman diyorum ki ikizkenar üçgende yaptığım en çılgın hamleyi yapıyorum. Nedir o? Tepeden bir dikiniyorum. Okey. Ağırlık merkezinden söz ediyorsam şimdi öncelikli olarak şunu söylemem lazım tabii. Bu indirdiğim kırmızı e, bahsi geçen üçgenin bir adet nesi? Yüksekliği. Aynen. Fakat ikizkenar üçgende tepe noktasından indirdiğim yükseklik aynı zamanda kenarortay, aynı zamanda açıortay oluyordu. Evet. Yani ne diyorum? Bu kırmızı aynı zamanda benim kenarortaylarımdan bir tanesi. Şimdi ikizkenar üçgenin ağırlık merkezinden bahsediyoruz. Ağırlık merkezi kenarortayın neresindeydi? Şurasında bir yerde. Fakat nasıl bir oran olacak? E, K kullansam sıkıntı yok. Şuraya K diyecek olursam şu yukarıya iki K demem gerekiyordu. ikiye bir oranı var. Şimdi iki adet doğrum var. Bir tanesini siyah çizeyim. E, ne o? Y eşittir A X doğrusu ağırlık merkezinden geçiyor. O zaman şöyle bir şey o. Evet, nispeten oldu. Yani tam orijinden geçmedi, geçiremedik ama anlaşırız bence. Y eşittir B X doğrusu da tepe noktasından geçecek. O zaman onu da şöyle geçiriyorum.
Şöyle. Şurasının orijin olduğunu kabul edelim. Şöyle yazalım ki falsomuz çok belli olmasın. Okey. Ee, bana diyor ki bu mevcut bilgiler ışığında B bölü A'yı söyleyebilir misin? Şimdi şu doğrunun denklemi y eşittir ax. Şu doğrunun denklemi de y eşittir bx. O zaman diyeceğim ki birinin eğimi B, birinin eğimi A. Okey. Eğimleri nasıl bulacağız? Şu uzunluğun ne olduğunu bilmiyorum. Ben ona M diyeyim. Mahmut'un M'si. O zaman B olan eğim, yani şunun eğimi, dikkat et, üç K bölü M'dir. Tanjant yapıyorum aslında. Diğeri için aynı şekilde A olan eğim de K bölü M'dir diyeceğim. E o zaman B bölü A oranını nasıl buluruz? Bu ikisini birbirine bölecek olursam B bölü A'nın üç olduğunu yapıştırırım. Evet, ümit ediyorum anlaşmışızdır. Anlaştıysak ne mutlu bize. Geçiyorum dokuza. Analitik düzlemde y eşittir x artı dört doğrusu, y eşittir mx doğrusu, x eşittir iki apsisli noktada kesişmekte. Şimdi eğer bunlar kesişiyor iseler, bakınız kesişim noktasının apsisi belli. Bu apsisi götürüp herhangi birinde yerine yazacak olursam, e, kesişim noktasının ordinatının da altı olduğunu söyleyeceğim. Yani bu iki doğru da iki virgül altı noktasında kesişiyor. O zaman iki virgül altı noktası her ikisinin de noktası. O zaman her ikisinin de denklemini sağlamalı. Şunu sağlattık zaten. O zaman diğerini de sağlamalı. Yani şunu. Yani y eşittir mx'te y yerine altı, x yerine iki yazıyorum. Haliyle m değerini kaç buluyorum? üç. Zaten onu soruyormuş. O zaman tamam. Cevabım C seçeneği. Soru ondayız. Gayet tatlı bir soruydu. Bunu beğendim. Yanına da bir işaret koydum. O yüzden iyi dinlerseniz hoş olur. Dik koordinat düzleminde A B kenarı x ekseninin pozitif tarafında. Eksen üzerinde olan bir kare. A C köşegenine paralel olan doğru D karenin D köşesinden geçiyor. Doğrunun x ekseni kestiği noktanın apsis değeri de karenin çevre uzunluğuna eşit. Yani bahsi geçen apsis o zaman pozitif bir değer. O zaman ben bu bahsi geçen kareyi x ekseninin sağ tarafında çizeceğim. Şuraya bir kondurayım istersen. Boşluk çok az ama olabildiğince resmetmeye çalışacağım olayı. Şimdi bakınız şu x ekseni olsun. Sonra cihazıma şuraya da bir y ekseni konduralım ama buna çok ihtiyacımız olmayacak. Bir adet kareye ihtiyaç duyuyorum. Şöyle bir kare konduralım buraya. Tamamlamadı. iki. Hadi son bir kere daha deneyelim. Yok. İnat ettik. Bir tane daha. Evet, bazen çıldırıyor böyle program. Çiz işte şu kareyi. Yok. Son.
Son dedik ama olmadı gene. Yok. O zaman biz çizeceğiz abi. Artık kusura bakma. Şimdi bir kare çizeceğim. A B kenarı x eksenin pozitif tarafında eksen üzerinde. Yani bayağı bir sağ tarafta çizeceğim ki şu bahsi geçen şey gerçekleşsin. Yani şöyle bir kare çiziyorum. Bu da kareden başka her şeye benzedi ya. Hiç gönlüme sinmedi bu. O yüzden kusura bakma, bir kere daha deniyorum. Heh, nihayet. Şükür be. Güzel. on numara oldu. Şimdi A B kenarı x eksenin pozitif tarafında eksen üzerinde. Abi diyorum ki o zaman şurası A, B. Okey. A C köşegenine paralel. Şimdi dikkat edecek olursanız A C köşegenini çizecek olursam eğim açısı kırk beş derece olan bir doğrudan bahsedecek olurum. A C köşegeni, çünkü A C köşegeni şu şekilde. Bunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı kırk beş. O zaman diyorum ki bu doğruya, bu doğruya paralel olan bir doğru karenin D köşesinden geçiyor. Yani buna paralel olan doğruyu da herhalde şöyle çizmem lazım. Gene eğim açısı kaç olacak şekilde? kırk beş olacak şekilde. Şunu ortadan kaldıralım o zaman. Hatta becerebilirsek şunu da silelim. Şu kırmızıyı. Çok küçük seçmişiz. Gözümüzden kalksın o. Okey abi. Sonra cazıma ne diyorum? Ee, şimdi enteresan bir bilgi vardı. Karenin bir kenar uzunluğunun kaç olduğu bilgisi bizde yok. Farz edelim karenin bir kenar uzunluğu A olsun. Şurası da A olsun. Haliyle D C ve A D de A olacak. Yani karenin çevresine ne dedim? dört A. Şimdi doğrunun x ekseni kestiği noktanın apsis değeri karenin çevresine eşit olacak. Yani dört A. O yüzden bu kareyi olabildiğince x eksenin sağ tarafındaydı ama iyice sağda çizmem gerekir demiştim. Buna göre diyor ki O C doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Okey abi. Şimdi neler var önümde bir bakayım. Ee, bakın şimdi biz bu kırmızı doğrunun eğim açısını kırk beş demiştik. Eğer bu eğim açısı kırk beş ise haliyle şu açı da kırk beş olacak. Yani şu uzunluk şuna eşit olacak. E burası A, burası A. Güzel, süper. E şu apsis değerimde dört A ise bu uzunluk dört A. Yani C'nin koordinatları aslında altı A virgül A şeklinde. Dikkat et. Şurası altı A, şurası A. Güzel. Anlaşmışızdır bence. Bana diyor ki O C doğrusunun denklemi. O ne? E, or, e, orijin. E, o zaman O C doğrusunun denklemini herhalde oluşturabiliriz. Nasıl oluşturacağız? Eğimini bilirsek yeter abi bize. Çünkü orijinden geçen doğruların genel denklemi neydi? Y eşittir mx.
Vallahi güzel oldu gibi. Evet şu. Şimdi ben bunun eğimini bilmem lazım. Eğimini bulmam lazım. Nasıl bulacağım? Şu açının ölçüsünü bilmiyorum ama burası alfa ise eğim açım tanjant alfaydı. Tanjant ne burada? Bakacak olursan bir bölü altı. Yani eğiminin bir bölü altı olduğunu söylüyorum. Orijinden geçen doğrunun denklemi y eşittir mx'ti. Yani y eşittir bir bölü altı x. Veya y eşittir x bölü altı. Güzel. Anlaştığımızı ümit ediyorum. Soruyu ben beğendim. Kendisine teşekkür ediyorum. Ee, ve on bire geçiyorum. Analitik düzlemde bana diyor ki A bir bir noktasından pardon A bir bir noktasının doğrusuna olan uzaklığı nedir? Yani ne yapacağız? Do-, e, noktanın doğruya olan uzaklık formülünü yazacağım. Nasıl yazıyorum onu? Bu noktanın koordinatlarını getirip burada yerine yazıyorum. Yani beş artı on iki artı dokuz. Sonra bunun mutlak değerini alıyordum. Sonra bölü diyordum. E, bahsi geçen doğrumuzun denkleminde bulunan x'in ve y'nin katsayılarının kareler toplamının karekökü yapıyorduk. Yani beş kare artı on iki kare karekök. Ne yapıyor yukarısı? Ee, sanırım yirmi altı. Aşağısı da beş on ikiden on üç gelir zaten. Yani yirmi altı bölü on üç. O zaman bahsi geçen uzunluk iki birimdir deriz. Ee, on birinci soruyu tamamlamış oluruz. Şimdi iki tane doğru verilmiş. Bu doğruların birbirine paralel olduğunu görmelisin. Neden? E, çünkü eğimleri eşit. Çok net. Bu doğrular arası uzaklık kaç birimdir? Birbirine paralel olan doğruların, e, birbirine olan uzaklığını nasıl buluyordum? Katsayıları eğer eşitse ne yapıyorduk? E, sabit terimler farkı yani dokuz eksi eksi bir mutlak değer bölü gene x ve y'nin katsayılarının kareler toplamının karekökü. Buradaki katsayı bir, buradaki üç, yani birin karesi artı üçün karesinin karekökü. O zaman ne yapacak burası? on bölü kök on. E, kök on ile genişletirsem on kök on bölü on. Cup cup yani kök on. Bence anlaşmışızdır. O zaman on ikiyi de tamamladıysak, e, testi tamamlamış olduk. Önümüzde dönüşüm geometrisi var. E, şimdi ben o testi daha önceden çözmüş, e, incelemesini yapmıştım. E, yanlış soru var mı yok mu? E, tamamıyla kontrol etmiştik. Şimdi orayı temizleyeceğim ve o videoyu çekeceğim. Kısmetse o zaman o videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bakasın. İyi çalışmalar diliyorum.